Flama için kullanacağım renkleri seçtim. Hepsi poplin kumaş, tek cins. Zemin olarak çiçekli kullanacağım. Fırfır için açık yeşil, aradaki bağlantı açık mavi, pembe çiçek ve yeşilden üstteki biye bağlantı aparatı olarak kullanacağız. Harf için ince keçe kullanacağım. Bayrağın kalıbı oluşturdum. Benim kullandığım ölçüleri yan taraf 21, üst kısım 20. Etrafta geçecek fırfır 21, 21 çarpı 2 olarak ölçü kullanacağım. 84'e 8. Bir şerit. Bayrakların zemini renkli olacak ve harf yerleştirdiğimiz zaman çok fazla kendini göstermez. O yüzden alt tabaka olarak beyaz keçe kullanacağım. Ölçü olarak bakıyoruz. 8'e 10,5. Bu da bayrakların küçüğü arada olacak. 7, 3, 6'ya. İstediğimiz yazı tipiyle tabii ki boyut uygun şeklinde çıktı alıp bütün harfleri tek tek kesiyoruz. Bütün harfleri ince keçe üzerinde geçiriyoruz. Keçeye geçirdikten sonra keçeden de yavaş bir şekilde eğimli makasla kesiyoruz. Bütün harfler tamam. Harflerin altına yerleştireceğimiz tabakayı beyaz keçe üzerine çiziyoruz. Sürfili makasla şekil olsun için kesiyorum. 5'i de hazır. Şimdi harfleri yerleştirip isterseniz elle teyirleyebilirsiniz veya makinede dikebilirsiniz. Kenardan yaklaşık 1 milim pay bırakarak içe doğru her taraftan dikişimizi atacağız. Makinede ayağı indirdikten sonra dikişi atarken böyle detayı oynatabilir. Oynamasın isterseniz önceden buradan tel atabilirsiniz. Adım genişliği 2 milim olarak seçiyorum. Makinede hız ayarlayabiliyorsanız hızı düşürelim. Bu ipuçları biz şimdi arka tarafa geçiriyoruz. Son adım söküldü. Bu adımı hem tamamlıyorum hem ipliği arka tarafa geçiriyorum. Arka tarafta düğümleyip kesiyoruz. Bu boşluğunda buradaki dikişi atıyorum ve aynı şekilde bütün harfleri hazırlıyorum. Bir sonraki aşama bayrak detayları kumaşın üzerine ters tarafından yerleştirip çiziyoruz. Her taraftan 1 santim pay bırakarak. Bayrakların detayları hazır. 5 adet arka kısmımız olacak. 5 adet ön kısmı. Harfi ortalıyoruz, iğneliyoruz. Çevre boyu dikiyoruz. İster elle tel atabiliriz, ister makinede, ister nakış olarak desen verebiliriz. Benim makinede üçlü dikiş seçeneğim var. Bu dikişli dikeceğim ve adım genişliği 2'ye düşürüyorum. Detayımız küçük olduğu için bu değeri küçük tutuyorum. Birinciyi diktikten sonra ikinci biz nasıl aynı nizasını yeri tutturabiliriz? Üst üste detayları getiriyoruz. Biz her detayın aynı pay bıraktık, kestik. Birebir aynı olmalıdır. Parmakla hissediyoruz detayımız. Buradan yerleştirdik. Bütün harfleri yerleştirerek dikiyoruz. Tüm harfler tamamsa fırfır hazırlıyoruz. Fırfır için ne dedik? 84'e 8. 5 tane şerit kestim. 5 tane harfim var ve ortadan katlayıp ütüledim. Kenardan 0,5 yaklaşık pay bırakarak pile dikişlerimizi atalım. Pile dikişi yaklaşık 1,5 santim bırakarak başladım atmaya ve aynı şekilde de bitirdim. Yaklaşık 1,5 santim boşta bıraktım. Şimdi pile toplamak için ilk önce böyle hafiften hareket ettiriyoruz ve alt ipliği de yüzey tarafına geçiriyoruz. Topladıktan sonra pileye uçları aralarından iyice bağlayacağız. Pile açılmasın diye. Topladım ve uçları böyle bağladım. Pileleri toplarken ve eşit bir şekilde dağıtırken ister istemez bu kenar biraz dökülebilir. Bu sizi korkutmasın. Şimdi pile toplarken istediğimiz ölçüye ulaşmak için her seferinde böyle ölçmemek adına buradan buraya kadar ölçtüm. Ve cetvelde 46 santim ulaşana kadar kontrol ettim. Gerekli ölçüye ulaştığım zaman her iki tarafa da bağladım ve pile hazır. Bayrağın yüzey tarafına bu şekilde yerleştiriyoruz ve burada boşta bıraktığımız 1,5 santimi dışarıda kalacak şeklinde fırfırı sadece tek taraftan iğneledim bu viraja kadar. Neden? Çünkü buradan böyle devam edersek üst detay koyduğumuz zaman içindeki bu fırfırlar ya bu tarafa kaptırabiliriz ya da bu tarafa kaptırabiliriz. Şimdi buraya kadar iğneledim. Detayları üst üste getiriyorum ve burada tekrardan iğneliyorum. Detaylarımız bu şekilde oldu. Şimdi bu tarafta dikişimizi atacağız. Ardından iğneleri temizleyip ikinci tarafı yerleştirip buradan buraya kadar tamamlayacağız. Ve tabii ki çok önemli, bu bayrak detayları keserken buradaki bıraktığımız pay her bir detayın aynı olacak ki yerleştirdiğimiz zaman hiç şüphemiz olmayacak. Nizamız tutuyor her taraftan ve hiçbir botluk oluşmuyor. Kontrol edelim.
Tamam. Bu şekilde. İkinci tarafı iğnelemeye buradan devam ediyoruz. Biz biliyoruz ki buradaki dikişimiz tamam. Bu fırfırı bu kenara iyi bir şekilde dayayabiliriz. Yeter ki bu tarafa geçmesin ki burada attığımız dikiş bu fırfırı kaptırmasın. En zor noktası bu kısmı. Diğer taraftan kolay. Buradaki kalan dikişimizi kilitle başlayarak sonuna kadar kilitle bitireceğiz. Dikişimizi attık ve yüzey tarafına çeviriyoruz. Şimdi güzelce ütüleyelim, açalım ve fırfırı fazla basmadan sadece böyle ütüyle süpürüyormuşuz gibi yatıralım. Nizamızı düzeltiyoruz. Kenardan yaklaşık 3-5 milim bırakarak dikişimizi atıyoruz. Bayrakların arasında birer tane yarım daire mavi bayraklarımız olacak. Detayı kumaşın üzerine geçiriyoruz. İğneliyoruz ve kilitle başlayarak kilitle bitiriyoruz. Buradan çevirme yeri. Küçük bayraklarımız da tamam. Şimdi buradan geçecek biye uzunluğu hesaplayalım. Bayrak kendisi 27 santim. Toplam 5 harfim var. Küçük bayrak 7 santim. Toplam 6 tane var. Son bayraktan sonra uzunluğu yaklaşık 30 santim bırakalım. Buradan bir tane fiyonk ve ucuna bir çiçek. 30 iki tarafı da olacak diye 2 adet. Bayrakların arasında serbestlik payı bırakalım. 5 ve 6 santim. Toplam oldu 242 santim uzunluğumuz. Biyenin genişliği yaklaşık 10 santim veya 8 santim. Ne kadar kalın isterseniz. Ve uçlarında birer tane çiçeğimiz olacak. Çiçek için biye dahil sarı renkten 5'er santim dahil edelim. Her iki taraftan da. Burada da aynı. Gerekli ölçüde biye hazırladım, katladım ve ütüledim. Kenarlarında sarı detayları da ekledim bu şekilde ve çiçek nasıl dikilir, toplanır kanalımda ayrıntılı yapım video bulabilirsiniz. Şimdi bütün bayrakları güzel bir şekilde yerleştiriyoruz hesaplayarak ve bu kenardan dikiyoruz.